Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar her birinize tek tek teşekkür ederim. Sizler sayesinde Dalgalı Matematik kanalımız büyüdü ve büyümeye devam ediyor. Tamamıyla sizlerin eseri arkadaşlar. Yorumlarınızı, attığınız mesajlara baktığımda arkadaşlar bir aile olmuşuz arkadaşlar gerçekten. Sizler dertlerinizi bana anlatıyorsunuz. Ben sizler için araştırmalar yapıyorum. Sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Bu ortamı sağladığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde Dalgalı Matematik kanalımız büyüdü ve bugünlere geldi. Ve sizlerin sayesinde daha da büyüyecek arkadaşlar. Sizlere bugün güzel bir haber vermek isterdim. İçinizi rahatlatacak, günlerdir hatta aylardır beklediğimiz bir haber vermek isterdim. Ama maalesef resmi bir açıklama yapılmadı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tahminlerden ziyade, benim tahminimden ziyade önemli olan resmi açıklamalar arkadaşlar. Şu ana kadar herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Bu saatten sonra yapılır mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben sürekli takip halindeyim. Laptop'tan olsun, bilgis- e, telefonumdan olsun sürekli haberleri inceliyorum arkadaşlar. Twitter'dan, il valilerinin attığı mesajlardan, e, haber sitelerinden acaba bir haber gelecek mi, bir haber var mı diye. Şu ana kadar maalesef resmi bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımız söylemişler yorumlarda, hocam Twitter'da bazı haberler dolaşıyor. Ee, acaba bunlar gerçek mi diye. Arkadaşlar resmi olarak şu ana kadar hiçbir açıklama yapılmadı sınavlarımızla alakalı. Bizler resmi açıklamaları baz almak zorundayız bildiğiniz gibi. Onun için şu ana kadar yeni bir resmi açıklama gelmediği için en son alınan karar, yani sekiz Mart'ta sınavlarımızın olacağı kararı şu an için geçerli arkadaşlar. Ben sizlerin e, sorularına cevap vereceğimi söylemiştim arkadaşlar. Hemen sorularınıza bakayım. Aslında e, sorularımız ana yerde toplanıyor. Hocam açıklama gelir mi ve e, sizce sınavlar ertelenecek mi sorularınız var arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama gelir mi? İnanın ki bilmiyorum. Yani açıklama gelebilir, gelmeyebilir. Şu an ben de e, bazı şeyleri kestirmekte ben de zorlanıyorum arkadaşlar. Sadece takip ediyorum. Sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum. Şu an için bir haber gelir mi gelmez mi kesin olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımızın bazıları şu soruları da sormuşlar bana. Hocam acaba e, okullar açıldığında, sınavlarımız olduğunda vaka sayılarında bir artış olursa tekrardan okulların kapanma durumu olur mu diye. Arkadaşlar tabii ki olabilir. Bu durumların hepsi geçerli ama önemli olan resmi açıklamalar. Bildiğiniz gibi son günlerde vaka sayılarında bir artış vardı. Ama vaka sayılarındaki bu artış acaba e, bir e, sınavlarımızı ertelemeye yol açacak mı diye bunu düşündük ve şu ana kadar açıkçası bir açıklama yapılmadığı için ben sizler için önümüzdeki haftaya dayalı bir şey söylemekte zorlanıyorum. Bakacağız arkadaşlar, önümüzdeki günlerde vaka sayılarında bir artış olursa sınavlarımızın kalan kısmı için bir erteleme olur mu ya da ikinci dönem birinci sınavlarımız için bir erteleme olur mu diye bunları da konuşuyoruz arkadaşlar. Ama şu an için önceliğimiz yarın başlayacak olan sınavlarımız.
Tekrardan söyleyeceğim gibi şu ana kadar bir açıklama gelmedi. Ben açıkçası bir açıklama yapılır diye bekliyordum. Niye bekliyordum? Çünkü yapılan açıklamalara göre yüksek ve çok yüksek riskli illerin, e, il valilerinin sınavları erteleme yetkisi vardı, vardı arkadaşlar. Ben de açıkçası bu illerde sınavlar ertelenebilir diye düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü vaka sayıları o iller için fazlaydı ve kırmızı e, ve turuncu e, haritada görüyorduk. Yani çok yüksek riskli yerler oldukları belliydi. Ben açıkçası bu iller için bir açıklama gelir diye düşünüyordum arkadaşlar. Ama maalesef bir açıklama gelmedi. Bir açıklama gelmediği için sınavları şu an için gireceğiz arkadaşlar. Bunu diyebiliriz. Yani önümüzdeki saatlerde bir açıklama gelirim diye tekrar düşünüyorum. Maalesef aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani gelebilir, gelmeyebilir ve saatte gördüğünüz gibi şu an altı. E, yarına kaç saat kaldı şurada? Bakalım arkadaşlar, ben e, gündemi e, takip etmeye devam edeceğim. Zaten e, son dakika bir ha- haber gelirse hemen sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, diyeceğim bu arkadaşlar, yani sorularınıza tek tek baktım. Sizler de haklısınız. Haklı tepkilerinizi okuyorum. İnanın sizlere bir şey e, diyemiyorum çünkü tepkilerinizde haklısınız arkadaşlar. Yani önümüzdeki günlerde ilerleyen süreç için yeni açıklamalar gelir mi? Yeni kararlar alınır mı? Hep beraber göreceğiz ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Beraber takip edeceğiz. Tekrardan sormak istediğiniz sorular varsa e, videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ben bugün açıkçası biraz video atmayı düşünüyordum hani sizlere durumu belirtmek için ama e, video başlıklarım ya da video içeriği bazı arkadaşlarımızda heyecan uyandırdı ya da sınavların iptali ya da ertelenmesiyle alakalı bir e, beklenti oluşturduğu için video atmayı bırakmıştım. Bu videoyu da sizlerin isteği üzerine çektim arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz soru varsa tekrardan bu videonun altına yazın arkadaşlar. Eğer sizlerin isteği olursa bugün gün içinde bir, bir kez daha video atabilirim. E, böyle elimden geldiğince kısa bir video çekmeye çalıştım. İnşallah yararı olmuştur sizlere. Şu an e, sizlere ne desem endişenizi azaltamıyorum ama e, yani ben de çok isterdim sizin endişenizi azaltmaya. Öyle oldu arkadaşlar. Durum yani bu şekilde. Benim de elimden bir şey gelmiyor. Keşke elimizden bir şey gelseydi. Sizler de dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorun arkadaşlar. Tekrardan dertleşelim, haberleşelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.